Evet, hepinize merhaba. Ee, şimdi bugün daha önce videosunu çekmeye fırsatım olmayan bir aşamayı, uygulamayı diyelim, ee, size göstermek istedim. Ee, takip edenler biliyordur. Bu e, işte çimlendirme kavanozu, biraz bahsetmiştim. Böyle delikli bir kapağı var. Ee, aslında basit bir işlevi var. Ayakları var. Böyle ters koyduğunuz zaman içindeki su süzülüyor, hem de hava almasını sağlıyor. Ee, şimdi bunlar daha önce filizlendirdiğim buğdaylar. Ee, bunların bu filizlendirmenin nasıl yapıldığını e, anlatmıştım size daha önce. on iki yirmi dört saat e, işte suda bekletiyoruz. Daha sonra suyunu süzerek, yıkayarak nemli tutuyoruz. Ve gördüğünüz gibi aslında e, dün böyle hiç bu kadar uzun kökleri ve hatta yaprakları da çıkmış. E, bir gecede böyle bu hale gelmişler, yani çok hızlı bir şekilde. Ee, şimdi böyle büyük tohumları nasıl mikro yeşil yapıyoruz? Bunlar aslında mikrofiliz şu anda. Ee, birçoğunuz bunları böyle tohumla beraber, mesela mercimeği yaptığımız gibi, işte tahılları, bütün tahılları yaptığınız gibi aslında tüketiyorsunuz. Bunlar da mısır bu arada. Bakın mısırlar da yapraklarını vermişler. Bunu da aynı şekilde yapıyoruz. Çekirdeği de aynı şekilde yapıyoruz. Tahılları, baklagilleri hep aynı şekilde on iki yirmi dört saat suda bekleterek, daha sonra da sürekli suyunu, su, suyunu süzerek filizlendiriyoruz. Nemli tutarak. Şimdi bu aşamadan sonra nasıl mikrofiliz yapacağız onu anlatacağım. Burada bu gördüğünüz jeller var bu arada. Jeli bu sefer soğuduktan sonra küçük küçük parçalara ayırdım. Daha önce böyle denemiştim. Fena olmamıştı. Biraz daha verimli olmuştu hatta. Biraz da bu jeli artık sizin yapmanız yerine hazır bir şekilde ambalajlayıp kitlerin içine koymak istiyorum. O yüzden böyle yeni denemeler de yapıyorum. Şimdi burada bu filizlenmiş tohumları jelin üzerine ya da jel kullanmıyorsanız, işte toprak kullanıyorsanız her neyse, ya da başka bir malzeme kullanıyorsanız, kenevir lifi ben biliyorsunuz kullanıyorum bunun dışında.
Böyle dağıtıyoruz. Ee, şey çok önemli değil. Ee, işte yok kö- kökler aşağı gelsin, yapraklar yukarı baksın falan. Onunla uğraşmanıza gerek yok. Ee, sadece içlerinde böyle patlamamış tohumlar varsa ya da yabancı tohumlar olabiliyor bazen. Bazen dal parçaları olabiliyor. Ee, onları temizlerseniz iyi olur. Onları temizliyoruz. Ee, dediğim gibi böyle karışık bir şekilde koyabilirsiniz. Çünkü zaten kökler e, kendi yolunu buluyor. Kökler suya yöneliyorlar. Yapraklar ışığa yöneliyorlar yukarı doğru. E, dolayısıyla yollarını buluyorlar. Buğdayı biraz sık yapıyoruz. Diğer tohumları bu kadar sık yapmıyoruz. Çünkü hani yaprakları çok ince e, ve dolu dolu olması için, hani olabildiğince fazla yeşillik elde edebilmek için, e, aynı çim gibi sonuçta buğdayı biraz böyle fazla fazla üst üste yerleştirebilirsiniz. Tabii yine çok fazla olmasın. İşte burada gördüğünüz gibi mesela bence bu kadarı yeterli buraya. Ee, şimdi mısırları yapacağım. O yüzden e, tekrar bunu size göstereyim dedim. Mısırlar da az önce dediğim gibi aynı şekilde. Gördüğünüz gibi patladılar. Önce kök uzantılarını, sonra yaprak uzantılarını vermeye başladılar. Bunları da yine böyle yetiştirme ortamı ne kullanıyorsak olabildiğince düzgün bir şekilde tek sıra halinde dağıtıyoruz. Ee, mısırları öyle buğday kadar üst üste sık sık yapmıyoruz mümkünse. Boşluk kalmasın. Her yerden faydalanalım. Şuraya biraz daha buğday yapayım. Buğday çimleri oluşmaya başlamış bile. Buğday çiminde biliyorsunuz laetril diye bir etken madde var. Özellikle kansere karşı çok etkili. Yine klorofil ve lif oranı yüksek oluyor buğday çiminin. Bu arada buğday çiminin tadı pek güzel olmuyor. Çoğu insan sevmiyor. Ee, sebze sularına karıştırılıyor genelde. Suyunu sıkıp işte tatlandırılıyor vesaire. Bunun içinde mısır filizi bence çok iyi. Çünkü mısır filizi çok şekerli bir tadı var.
Ee, ben daha önce denemiştim. Böyle sebze suyunun içine e, biraz filizlerle beraber birkaç tane, sadece birkaç tane mısır filizi yaprağı attım. Ve bayağı böyle şekerli tatlı bir sebze suyu elde etmiştik. O denemeyi de bu arada e, P O P O Juicery var biliyorsanız Moda'da, Kadıköy'de. Böyle sağlıklı e, içecekler yapıyorlar. Tavsiye ederim. Onlarla beraber yapmıştık o denemeyi. Sağ olsunlar. Evet, gördüğünüz gibi böyle dağıttım. İçinde böyle gözünüze çarpan çimlenmemiş tohumlar varsa ya da yabancı tohumlar varsa az önce de söyledim. Hmm, bakın burada. Bu sanırım bamya tohumu. Arasında kalmış. Çimlenmiş. Şöyle bir kenarda dursun.
Evet, bu videomuz da bu kadar olsun. Görüşmek üzere.